Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Değildir hale çıkmış cami içre kürsi-i vaaza, Gürûh-i encüme nur ayetin tefsir eder mehtap. Edebiyatla meşgul olanlar bilirler. Urfalı Nâbî'nin bu. Çok beğendiği bir nâsihin kürsüdeki durumunu anlatırken ben onu alıp bir yönüyle o sözleri Efendimiz'e tevcih ediyorum. Min gayri haddin, Kıtmîr'in tevcihine bakıp da ona değer vermeyin siz ama ona çok yakışıyor. Değildir hale çıkmış. Hal, kamerin etrafındaki o parlak haleye denir. Değildir hale çıkmış. Cami ise kürsi-i vaza, minberi vaza. Gürûh-i encüme, yıldızlar topluluğuna. Allah sizi de öyle yıldızlar topluluğu yapsın. Yıldızlar topluluğu. Ashab-ı kennucum be eyyihim iktedeytüm. Benim sahabilerim yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız bana ulaşırsınız. Gürûh-i encüme nur ayetin tefsir eder mehtap. O mehtap kameri münir, yıldızlar topluluğuna nur ayetini tefsir ediyor. Allahu nurus semavat münevvirüs semavat vel ard. Meselü nurihi kemişkatin fiha misbah. El misbahu fi zücace. Ez zücacetu keenneha kevkebun türriyyun yuqadu min şeceretin mübareketin zeytunetin la şerkiyyetin ve la garbiyye yekâdu zeytuha yudî'u velev lem temseshu nâr. Nurun ala nur. Nurun ala nur. Allah sizi nurun ala nur olan o yolda sabit-kadem eylesin. Ya nuren nur, ya münevviren nur, ya musavviren nur, ya mukaddiren nur. Nevvir kulubena, nevvir uyunena, nevvir ebsarena, nevvir ukulena, nevvir külle şeyin lena. Ya Azizu ya Cebbar, ya Celilu ya Kahhar, ya Zel Celali vel İkram, ya Hannan, ya Mennan, ya Allahu ya Hu, ya Allahul Ahadus Samed, ya Allahul Hayyul Kayyum, ya Allahur Rahmanur Rahim. İstecib davatina ve la tuhayyib recana ve la teruddena haibin. Amin. Elf elf amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.